12. sorumuzda bir düzenek hazırlanmış arkadaşlar ve şekildeki sistemde L noktasına eksi Q elektriksel yüklü bir cisim konulunca ipteki gerilme kuvveti T oluyor diyor. Şimdi arkadaşlar Q2'nin eksi Q olduğunda ipteki gerilme kuvvetinin T olduğunu vermiş. Şimdi ilk durum için lokal bir denge yazıyorum. Yani yukarı çekenler aşağı çekenler eşitliyorum. Şimdi K'nın ağırlığı yerin merkezine doğru G şiddetinde dersem yine bunlar zıt işaretli oldukları için birbirlerine çekecekler ve elektriksel kuvveti yani Coulomb kuvvetini F dediğimde ipteki gerilme kuvveti yukarı yönde T. O zaman lokalde yukarı çekenler aşağı çekenler eşitlersem yukarı çeken T, aşağı çeken F artı arkadaşlar ne çıktı? G çıktı. Şimdi ne değiştiriliyor? Sadece yükünün miktarı artırılmış arkadaşlar. Şimdi Coulomb kuvveti burada K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü aradaki uzaklığın karesiyle bulunuyor mu? Uzaklığa dokunmadık. Yüklerden Q2'nin yükünü 4 katına çıkarttık arkadaşlar. Yani 4 tane Q2 yaparsak kuvvetimiz de 4 katına çıkacak. Şimdi ne oluyormuş? Eksi 4Q yükü konulunca ipteki gerilme kuvveti 3'tü. O zaman ikincisi için dengeyi yazıyorum. Sadece kuvvetimizin, Coulomb kuvvetimizin şiddeti değişti. Ne yaptı? 4 katına çıktı. Yükümüz 4 katına çıktığı için 4F artı G oldu. Şimdi artık burada taraf tarafa bunları oranladığımda bakın 1 bölü 3 oranı hemen yukarıyı 3 ile çarpıyorum. 3F artı 3 tane G eşit olacak mı? 4F artı G'ye. Evet. Buradan arkadaşlar 2 tane G'nin 1F'e eşit olduğunu söyleriz. Şimdi F'i şurada yerine yazıyorum. T eşittir buradan F'e 2G dersem 2G artı G'den dolayı 3 tane G yaptı. Bana ne sormuştu soruda? K küresinin ağırlığı kaç T'dir diye sorulmuştu. Ben K küresinin ağırlığını arkadaşlar ne dedim? G dedim değil mi? G kaç T'dir diye soruyor. O zaman arkadaşlar ben de şöyle yapıyorum. T 3G ise K'nın ağırlığı G ise yani bunun 3'te 1'idir. Yani GK'nın arkadaşlar T bölü 3 şiddetinde olması yani cevabın A seçeneği olması gerekir deriz.